Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Rengarenk ışıkları olan bir ateş böceği görmeye ne dersiniz? Haydi o zaman renkli ateş böceği deneyine başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: ateş böceği ahşap kiti, pil, pil yatağına ve devre anahtarıyla lehimli R G B led. Ateş böceği ahşap kitimizi kuralım. İki ucu birbirinin ortasından geçirelim. Aşağıdaki çıkıntıları buradaki iki deliğe monte edelim. Şimdi ise ateş böceğine sistemi kuralım. Pil yatağının arkasındaki çift taraflı bantı çıkaralım ve pil yatağına denk gelecek yere yapıştıralım. Şimdi ise devre anahtarını devre anahtarına denk gelecek yere yapıştıralım. Renkli ateş böceğinin hangi renkleri gösterdiğini merak ediyor musunuz? Bakalım hangi renkleri gösterecek? Evet, sistemi çalıştırıyorum ve ateş böceğinin bize gösterdiği renkleri gözlemliyorum. Dilerseniz bir de karanlık ortamda gözlemleyelim. Bir deneyin sonuna geldik. Başka bir deneyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.